Arkadaşlar refleksyon. Ben biliyordum. Ben biliyordum. Biliyordum bu arada. Ben anasını satayım, eskiden çok iyiydim ya. Keşke silmeseydim onu. Daha yeni yükledim amına koyayım bir de. Ne oldu yani? Haydi sorsun. Evet şey. Yine kapattık videoyu. <laughs> Anasını satayım. Oo, zengin olduk, zengin olduk. Ah be. 400. 1000 para bize yeter. Bunu elmas açmaya hiç gerek yok şuna. Ha, 750 lira. Kaybettiğimiz parayı alıyoruz. <laughs> Ben şurada bir <laughs> şey yapayım. Yetenek boş ver. Çılgın mı? Tamam lan, çılgın mı? Çılgın 50 TL. Para kaybetmedik bu arada öbür turlarda. O alıştırma şeyi. Alıştırma da değil. Gerçekti ama ücretsiz de. Şimdi bunu aha. Ben biliyorum hocam, ben bu yere. Eski. Çok güzel bu oyun. İnanamadım. Hmm. <laughs> Ya. Elektrik şok. Hızlat lan. Hızlat lan. Ananı. Ben bomba atmam lazım arkadaş. Yo, bomba atmama gerek yok ki. Buz atayım amına. Benden mi aldık anasını? Uy! Var ya böyle <laughs> ya yok. Evet attık. Ana full esiyor anasını. Ha, hadi kontrol et, hadi kontrol et. Bir elektrik var anasını. <laughs> Oo, ne yaptın ya? O canım gitti lan. Bu da bunda buz var ya, bir de elektrik, bir tane daha elektrik. Bu yenildi. 50 TL benim. <laughs> Ya.
Hadi sen lan. Ambar topu. Of, var yenildi. Yenildi. Var her ihtimale karşı yenildi. Yenme şansı yok. Aslında var. Kalkanı patlatabilir. <gasps> Ne yaptı? Alev topunu patlattı şerefsiz. O yüzden ceza olarak al bunu beynine. Aa, öldü arkadaşlar. Bu arada beynine geleceğini bilmiyorum. Şaka yapmıştım. Bu hak geldi. Acaba bir tık altı alsaydık da olurdu. Görüyorsunuz arkadaşlar, böyle adamları çat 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 yene yene gidiyoruz. Bu ne oğlum? Evet, birlikte reklam izliyoruz. Ne oluyor? Ne oluyor? Bot oynadığı için normaldir. Böyle. Bu ne? Bu ne lan, tosbağa mı? Tosbağa olsun. Boş ver. Öyle gitsin o. 50 TL. 50 TL beleş TL. Bunu yenersen öbür türlü 1500'lük şey. Oo, bu ne? Bu ne lan? Bende yok oğlum o sarı şey. Para yatırmış şerefsiz. Lan. Ananı. Piç. Şerefsiz. Hay ananın nikahını seveyim senin. Benimki 120 tane seçiyorum. Ayarlıyorlar abi işte. Biraz şey yapmak lazım. <gasps> Başının üstünden sıyırdı. Aa, delireceğim ama. Adam ananı avradını. Kafama geliyordu anasını satayım. Ne yemedim mesela şimdi. Bir de bunlar alçalmış. Adı üstünde. Adı yok. Al anasını satayım. Oo, yan yan. Aa, kalkana geldi değil mi? Benim kafama sıçayım. Yemin ben kafama sıçayım. Nane yedik arkadaşlar. Ben biliyordum normal okun benim kafama isabet edeceğini.
Buz atayım ona. Şerefsiz buzla baş edemez. Ananın nikahını seveyim senin. Alevli. Bir. Bu ne oğlum? Vallahi şansa bal attık lan bunda. 160 canı var değil mi lan onun? Nane yedik. Ananın nikahını seveyim senin. O nasıl tuttu ya? Ananın nikahını. O şey alsaydım. Dikenli dikenli. Kaktüs alsaydım olurdu. Nasıl sattım? Şerefsizi. Ne yapalım? Aha, bomba ne oğlum? Şey şimdi şey bu nasıl gidecek oraya? Şöyle atayım. Bunu koyayım. Ama anasını 50 artı eksi 53 gitti. 26 bende binde 32 geldi bende. Vallahi korktum ben yanacağım diye. Nane yemedim mi oğlum sen? Ben nane yedim sanki. Oha fulesi oğlum adama doğru. Ama adama doğru fulesi. Aa öldüm. Eksi 22. Yanacağım öleceğim. Bir izleyin. Öldüm. Amına kodumun şansı seni. Orospu çocuğu ya. Vallahi yemin ediyorum orospu çocuğu. Vallahi o kadar şanslı ballı bir insan ki. Tahmin bile edemiyorum ya. Şerefsiz amına koyayım. Şerefsiz. Bu ne ya amına? Bir de internette oynanıyor. İnternetsiz olmuyor. Battım oldu. Yuh bastım. He basılı tutacakmışız lan, ben direkt basacağız zaten. Aa. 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 Hadi ya. Reklamları kapatalım. Şansı. Boş verin, boş verin reklamları boş verin.
Örnek adası. Ördek adası. Örnek adası. Ne var oğlum burada lan? Bak bıçak var. Bıçak. Şurada var aslında. Ben bunları niye hiç eklemiyorum ya? Tabii bunlar fazla geldi mi? Bunları gerek kalmıyor da. Ama şimdi ben buza atarsam olmaz. Buz donduruyor oğlum. Şimdi bir dakika, ben neye atabilirim? Love normalde şey işe yarıyor da. Love atayım, bunu alayım bir de. Ay. Ha buraya. Ha gelsene. Aptal. 1600. Bunu çıkarsam. Bunu taksam. 5000. Aa, yanlış şeyi çıkardık. Dur. Bunu takıyoruz. Bu 120. Bu mavi değil mi? Maviymiş oğlum ya. Ya elektriği açacağız. Hadi bunu koydum. Bir de onları deneyelim. Hadi oynayayım. Abi o alev atmasaydı, ay buz atmasaydı ya. Ben gittim bir de mal yere buz attım. Ananın nikahı, o ne oğlum ya? O ne oğlum? Yeşil mor ne amına? Bana hiç öyle şeyler gelmedi zamanda ya. Yemin ediyorum ha. Ay of. Bomba olsaymış vallahi girmişti var ya. Yemin ediyorum girmişti. Ona doğru full esiyor. Üste. Direkt üste. Lan hile galiba lan. Tutturması imkansız oğlum. Ben nasıl tutturduysam o tutturabilir. Of. Of. Pes yok. Beyaz beyaz var. Merhaba. Merhaba. Gerizekalı. Bak bu işe yarıyor, öldü. <laughs> Ben bunu çok seviyordum da o buzlu buz oku gelince sevmemeye başladım bunu. Buz hani üstte altı üstte altı yapıyor ya, ama o da bir sıkıntı. Ya tutturursa adam kafana doğru tutturamadığı bir şekilde. Nane yiyorsun sonra. Oo, yemek sepeti. Bu ne oğlum, iki kere çıkaralım mı? Öf, çok çok küfür ettik, o yüzden tövbe tövbe.
Ne? Ücretsiz. Severiz. Nefis. Nem nem. Al diyor. Alındı. Ha, ücretsizmiş. Ha. Tamam. Ne oluyor? Var şimdi ben bunu biriktirip şu sandıklar var ya, sandıklardakileri almaya çalışacağım. Bok biriktiririm ben zaten onlara. Çalışsam biriktiririm, çalışamıyorum maalesef. Ödevler var. Olmuyor. Bu iş olmuyor. Hesabı başkasına vereceğim maalesef. İsteyenler yorumlara ben istiyorum yazsın. Ben istiyorum abi yazsınlar. Hesabı başkasına vereceğim maalesef. Oynamayacağım artık ben bu oyunu. Baştan başlayıp tekrar yeni bir hesap kurup tekrar başkasına vermeyi düşünüyorum. Bu ne oğlum? Biri geldi ama. Ya. Vay canına. Vay anana. Ay, gördünüz mü? Ananı. Ah bacağım. Ben uyuyorum. Gördünüz mü çok iyi. Bir tane vursam kaç canı kalıyor? 3 canı kalıyor. Tamam. Ananı canını seveyim. Bakın şimdi ne yapacağım ben. Elektrik otu kardeş. Severiz. 7. Artık 2 dakikada bir zehirlenecek. Fırlat. Ananın canını seveyim seni. 15 kaldı nane. Ne yapayım, bomba atayım, başka çare yok. Ya bak. 53 kırıldı. Ha, kırılmadan nasıl satayım ya. İyisin. Vay canına. Merhaba. Anne, ödevler bitti.
Ya hak hadi yallah. Ne? 26 can mı? Ne hilesin lan sen? Kabul edilemez lan bayrak. İçerisi.
Oha lan kimse mi?
Hani ne yapayım? Tamam hani video çekiyorum. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Çok güzel yenildik, çok güzel yenildik. Çok güzel geldik, çok güzel yenildik. Ama yarın devam edeceğiz. 15 dakika sürdü bu arada. Neyse ben birleştireceğim zaten, o 20-26 dakika falan sürecek. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Bay bay.